Merhaba değerli arkadaşlar. C S S eğitim video derslerimizin yeni bir dersindeyiz. Bu dersimizde Transitions kodunu incelemeye çalışacağız. C S S'te Transitions geçiş olarak kullanılmakta. Bir, bir objeden diğer bir objeye geçerken aradaki geçişi efekti vermenizi sağlayacak. Tabii C S S için önemli bir konudur geçiş efektleri. Bu dersimizde önce Transitions kodlarını inceleyip daha sonra bunları birazdan yazmaya çalışacağız. E, tabii Transitions e, tüm özelliklerini tanımlayan e, ana kod dizini. Tabii bu Transitions'ın e, bir takım özellikleri bulunmakta. E, burada Transition'ı e, siz e, özellikleri de belirtirken property yükseklik seçebilir veya e, genişlik seçebilirsiniz veya bunu e, tümünü seçebilirsiniz. Örneğin bir geometrik şekli hem e, yüksekliğiyle hem de genişliğiyle e, geçiş efekti verebilirsiniz. Tabi burada e, geçiş efektinin süresi e, animasyon çalışmadan önce, yani e, efekt çalışmadan önce ne kadar bekleyeceği gibi de e, kodları yazabilirsiniz. Burada e, tabii Transition'da da bir e, function, yani fonksiyon kodu bulunmakta. Bunu da e, nedir? E, değerleri aş-, aşağıdaki beş tane değeri kullanabilirsiniz. E, Ease burada e, efekt yavaş yavaş başlayıp daha sonra hızlansın diyebilir. E, veya işte linear'ı kullanabilir veya e, diğer özelliklerini de kullanabilirsiniz. Tabii e, buradaki fonksiyon transitions, e, theming, e, functions efektin bir e, eğriye göre e, hareketini belirlemek için kullanılmakta. Bu dersimizde biraz teorik değerli arkadaşlar. Ben size e, bir sonraki derste e, yapmaya çalışacağımız örnekleri e, göstereyim. Örneğin ilk olarak şu geçiş efektine ilk dersimizde bunu vermeye çalışacağız. Bakın fareyi çektim, küçüldü. Görüntüsü, opasitesi düştü. Farenin üzerine gelince hover gibi ama aslında hover değil değerli arkadaşlar. E, buradaki kodlar tamamen transition özelliğindeki kodlar. Daha sonra e, daha sonra da evet ikinci yani ikinci animasyon dersinde de birden fazla resmi kullanmaya çalışacağız. İkinci resim.
Üçüncü resim değerli arkadaşlar. Bakın dördüncü resim, beşinci resim. Tabii e, resimlerin boyutlarını veya e, işte opasitelerini veya kenarlıklarını istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. E, bir sonraki derste şuradaki örneği şuradaki örneği yapmaya çalışalım değerli arkadaşlar. Daha sonra da ikinci örneği e, yapmaya çalışalım. Evet, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.